Futbol, birbirini tanımayan milyonlarca insanı bir araya getiren eğlenceli bir spordur. Hem izlemesi hem de oynaması heyecanlı ve eğlenceli olan bu sporda şu ana kadar atılmış en ilginç gollerin neler olduklarını merak ediyor musunuz? Gelin futbol tarihinin en havalı ve 5 golüne birlikte bakalım. Tabi futbol tarihinde bundan çok daha farklı ve güzel goller bulunmakta. Bunlar sadece 5 tanesi. Birazdan şu ana kadar futbol tarihinde atılmış en garip penaltı golünü göreceksiniz. Önce geriye giden futbolcu sonrasında tam topa vuracakken yine bir hamle yapmış ve topu düzeltecek gibi yaparak topa ayağının burnuyla vurmuştur. Penaltıya vuracak futbolcunun hareketlerini tam algılayamayan kaleci ise kaleye doğru süzülen topu izlemekle yetinmiş durumda. Bu penaltı atışı ise futbol tarihinin en ilginç golleri arasına girebilmeyi başarmıştır. Bu görüntülerde ise alışılmışın dışında taç atışında bulunan futbolcunun futbol tarihine geçen golü yer almakta. Önce topla takla atan, sonrasında da orta açan bu yetenekli futbolcu topu kalecinin de yardımıyla ağlarla buluşturmuş. Eminiz ki bu ilginç gole benzer bir gol daha futbol tarihinde atılmamıştır. Futbol maçlarında takımların kaderini belirleyen belki de en önemli dış etken zeminin durumudur. Eğer zemin kötüyse futbolcular kolayca sakatlanabilmekte, ayrıca da kaleciyi şaşırtan goller de atılmaktadır. Tıpkı bu maçta olduğu gibi. Tam kale çizgisinin önündeki zemin kötü olduğu için kaleci çok rahat tutabileceği bir golü maalesef zeminden sektiği için tutamamıştır. Bu talihsiz kaleci topun kaleye gidişini sadece seyretmekle yetinir. Futbol topla oynandığı ve top da yuvarlak olduğu için maç sırasında hiçbir şeye kesin gözüyle bakmamanız ve erken sevinmemeniz gerekmektedir. Penaltıyı kurtardığını sanan bu kaleci maalesef ki erken sevinmiş ve topun da yuvarlanarak yavaş yavaş kalenin içerisine girmesiyle birlikte büyük bir üzüntü yaşamıştır. Son olarak kaleciyi alt eden ve hayatının en kolay golünü atan futbolcuyu izleyeceksiniz. Topa erken müdahale etmek isteyen kaleci maalesef yanlış karar vermiş ve topu ıskalamıştır. Rakip takımın defansını ve kalecisini atlatan futbolcuysa hayatının belki de en rahat golünü burada atar.
Daha fazla video için Bunlar Kaçmaz kanalımızı takipte kalın. Karşınızdaki videoya gitmek için de üstüne tıklamanız yeterli.